Ablacığım yani ne oldu ya? Ha? Babam niye bu kadar delirdi? Birine mi bir şey oldu?
Kaçtım gece evden.
Ne yaptın?
Öyle işte kaçtım, dayanamadım artık.
Ee sonra?
Sonra uyuyakalmışım. Babam da geldi işte sabah artık. Nereden öğrendiyse.
Babam ne yaptı? Ne oldu sonra ne oldu? Sen ne yaptın? Ferit ne yaptı?
Abla boş ver şimdi beni sen ya. Anlatacak gücüm kalmadı artık. Sen tahmin ediyorsundur işte. Felaketti her şey. Ablacığım haksızlık etme kendine. Senin bir günahın yok.
Benim nasıl günahım yok Seyran? Ha? Ben hem kendimi mahvettim. Hem de seni Ferit'ten ettim.
Ablam benim. Sen beni kimseden etmedin. Allah'tan başka da kimse bizi ayıramaz. Tamam? Hele dün geceden sonra asla.
Dün geceden sonra derken? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Seyran söylesene ya, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Biz...
Hı?
Biz dün Ferit'le ilk defa... İlk defa ne?
Yoksa? Ah. Ah. Ay şaka mı? Ha? Ciddi misin ya? Ay anlatsana. Ha? Nasıldı? Güzel miydi? Ne hissettin?
Nasıl anlatayım abla şimdi? İkimiz de bu haldeyken nasıl yapayım ya?
Ya nasıl anlatayım ya? Benim iyi bir şey duymaya ihtiyacım var Seyran. Vallahi bak bu kadar şeyin içinde. Anlat.
Nasıl anlatayım abla ya?
Ya nasıl nasıl anlatayım? Hadi evden kaçtın tamam bir şekilde. Yalıya nasıl girdin o kadar insan?
Saffet! Oğlum niye kapıda duruyorsun, girmiyorsun içeri? O kızlar seni kendi evinde odaya mı almadılar yoksa?
Of ne ya? Uf! Bir kıpırtamıyorsun şurayı. Sustular işte bak. Duydular seni. Ne güzel dinliyordum ya. Heyecanlı heyecanlı. Terlik getirdim size. Rahatça dolaşın evin içinde. Ha.
Sağ ol.
Siz konuşun konuşun. Özel özel şeyleriniz varsa konuşun onları siz. Devam edin. Ben gideceğim zaten şimdi. Abim gelince tekrar gelirim. Tamam.
Ayaklarına kadar terlik mi getirdin bir de? İlk günden kılıbık mı olacaksın sen?
Olur mu olmam be? Olur mu olmam? Sana ne? Karımla benim aramda o. Karımla benim aramda. Kimse giremez bizim iç işlerimize karışamaz. Sustular işte bak.
Gel bakayım sen. Sen emin misin bu Saffet'in normal olduğuna?
Normal biri demedim ki. Ama Tarık gibi biri de değil bence. Seyran bak şöyle düşün. Bu ailenin en normali Saffet.
Yani normal oysa.
Yani hepsi bir garip, deli gibiler. Ablacığım, bak sana ben bir tavsiye vereyim mi? Bence Tarık'ı kaşıma.
Aman be. Ondan korkan onun gibi olsun. Anca öyle bağırır çağırır işte. Ben çok gördüm o bağırış çağrışları.
Allah Allah ya. Bak sen ya. Ha? Ne oldu? Dün geceden sonra sana bir ha? Cesaret yüklemiş.
Abla ya.
Ha?
Aa, abla ya.
Ferit Korhan sana cesaret mi yükledi?
Çok ayıp ya.
<laughs>